Evet arkadaşlar, çarpanlar ve katları hatırlatma videomuzla devam edeceğiz. Çarpanlarla ilgili aslında daha önceki sorularda bilgi paylaşımında bulunmuştuk. Ama yine ufaktan bir tekrar edelim arkadaşlar. Bir sayı için konuşuyoruz. Bakın mesela diyelim ki 30 sayısı için konuşalım. Bunun çarpanlarına bakalım arkadaşlar. Daha önce görmüştük bunu. 1 ile başlarız biz. 30, 1 ile 30 çarpınca 2 ile 15, 2 ile 15 çarparsanız 30. 3 ile bölünebiliyorsa değil mi? 10. 4'e bölünmüyor. 5'e bölünür bakın. 5 kere 6. Sonra 6 kere 5 diye bakın buradan döndü. Artık buradan döndükten sonra arkadaşlar şöyle gidecek. 6, 10, 15, 30 diye gidecek bu taraf. Yani çarpanları bunlar ve bunlardır bu sayının. Şimdi şöyle arkadaşlarım. Pozitif çarpanları bunlar. Bakın ne vermiş? 4 tane, 6 tane, 8 tane. O zaman negatif çarpan da bu kadardır. Tamam. 8 tanedir. Sorarsa bunun kaç tane işte pozitif çarpanı vardır? 8 tane. Negatif vardır 8 tane. Biz bunları nerelerde kullanabiliriz arkadaşlar soru içlerinde geldiği zaman? Mesela doğrudan şunu verebilir bize. İşte der ki A çarpı B mesela 45'tir der arkadaşlar. Ondan sonra A ile B ile ilgili işte A artı B kaç olabilir? Kaç, işte A ile B pozitif tam sayı. Bakın A ile B mesela pozitif tam sayı şöyle gösteriliyor. Bu tam sayı demekti. Şu pozitif tam sayı demekti. Veya doğrudan bunu yazabilir soruda. Böyle bir şey görürsek şaşırmayalım. Tamam. Ondan sonra mesela şunu da diyebilir. A virgül B elemandır. Pozitif doğal sayı. Bakın burada pozitif doğal sayı da doğal sayılar sıfırdan başlıyordu ama pozitif doğal sayılar da birden başlar. Pozitif tam sayıyla aynı olacak. Bakın 1'e 45, 2 olmaz, 3'e 15, 4'e bölünmez, 5'e 9, sonra 6'ya, 7'ye, 8'e bölünmüyor, 9'a 5. Bakın arkadaşlar döndü. Döndükten sonra böyle gidecek. Demek ki bitti artık bu. 3 burada, 3 burada. İşte o şekilde bir soru sorabilir bizlere. Veya diyebilir ki işte şöyle bir kare veriyor. Dikdörtgen veriyor arkadaşlar. Şimdi o zaman şaşırıyoruz tabii konuda. Diyor ki mesela diyor ki bu dikdörtgenin alanı diyor. 62 santimetre karedir. Rakamı da böyle garip attım. Ondan sonra diyor ki kenarları tam sayıdır. Tam sayıdır. Tamam. Böyle bu şekilde. Ondan sonra santimetre cinsinden tam sayı tabii. Diyor ki bize işte kısa kenar uzunluğunun alabileceği değerler toplamı kaçtır? Bakalım. Mesela diyelim ki 62 santim. Ne? Dikdörtgenin alanı nasıl arkadaşlar?
Yani iki kenarının, farklı iki kenarın çarpımıydı değil mi? Çevresi zaten ya bütün kenarları toplayacaksınız ya da farklı iki kenarı toplayıp 2 ile çarpacaksınız. Kare için zaten bütün kenarlar eşitti arkadaşlar. Karede. Ondan nasıldı? Alanı bir kenarının karesi, çevresi bir kenarının 4 katıydı. Dikdörtgen için demiştik ki arkadaşlar köşegenleri birbirini ortalarlar demiştik. Bakın şöyle köşegen, köşeden köşeye karşılıklı köşeden köşeye çizilirse, şuradan şuraya mesela bakın. Şuradan şuraya çizilirse, buradan da buraya çizilirse bunlar birbirini ortalar demiştik arkadaşlar. Şu uzunluklar birbirlerine eşittir demiştik. Belki kullanırız bir yerde, bilmiyorum. Gelirse o yüzden sürekli bu bilgileri de veriyorum arkadaşlar. Bütün açıları şunlar 90'ar derecedir demiştik arkadaşlar. Demiştik ki şöyle şurada dik üçgen oluşuyor, dikkat edin demiştik şöyle. Şurada dik üçgen oluşuyor arkadaşlar. Bu dik üçgenlerden işte uzun kenarı ve köşegeni verip bir kenarı buldurabilir Pisagor'dan demiştik. Pisagor'da nasıl bir şeydi arkadaşlar? Şöyle bir dik üçgende dik kenarların kareleri toplamı, dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşitti arkadaşlar şuraya diye demiştik. Neyse bu bilgileri de bilmiş olalım. Geçelim şimdi. Kısa tekrar yapmış olduk. Bakın arkadaşlar 1'e 1 ile başlıyorum değil mi? 62. Hemen 2'ye geçiyorum. Bölünüyor mu? Bölünüyor. Niye? Son basamağı çift. Yani bir basamağı çift. Bölünür 31. Arkadaşlar 31 ne? Asal sayı. Asal sayı olduğu için artık bundan sonra bölünmeyecektir. Bundan sonra gitseniz bile 31'e kadar bir şey bulamayacaksınız. 31'e 2 diye dönecek. Dedim ki döndüğü yerde demek ki bu bitmiştir. Bu kadar çarpanı var bunun. Değil mi? Asal sayı için. Asal sayı niye bölünemedi? Asal sayının sadece iki tane çarpanı vardı. Pozitif olarak böleni birisi 1, birisi kendisiydi arkadaşlar. Bütün asal sayılar için bu böyleydi. Bunu da bilelim. En küçük asal sayı kaçtı? 2 idi. Değil mi? Ondan sonra bunu da bilelim. Çift tek asal sayı neydi? O da 2 idi arkadaşlar. Bunlarla soru içerisinde kullanılabilir. Bunları da bilelim yani. Şimdi bu şekilde dediğinde bize ne yapacağız? İşte burada kısa kenarı ne olabilirmiş 62'nin? Tabii ben şunları yapınca böyle oldu. Burası 1'e 62 idi. Burası da 2'ye 31'di. Şurası 1'e 62 arkadaşlar. Ben yanına bir şey çizince gitti. 1'e 62. O zaman kısa kenar ne olabilir? 1 olabilir. Burası 62 olabilir. Kısa kenar 2 olabilir. Burası da 31 olabilir. Değil mi? Kısa kenar 1 ile 2 alabilirmiş. Yani mesela 62 olur mu kısa kenar? Olursa uzun kenar o olur zaten. Olmaz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Bununla ilgili bilgilerimizi hatırlamaya. Çarpanlarla ilgili ufak tefek bu şekilde arkadaşlar. Asal çarpanlara ayırmayı daha önce görmüştük. Hep kullanacağız dediğimiz için onu tekrarlayacağım tekrar arkadaşlar şimdi mecburen. Asal çarpanlara ayırmayı bileceğiz. Asal çarpanları nasıl ayırıyoruz? Mesela diyelim ki 840 sayısını ayıralım arkadaşlar. Biraz büyük olsun. Tamam. 840 sayısını ayırıyoruz. Bakın şimdi bir yöntem şudur. Bu şekilde. Yani kolay da bir yöntemdir aslında. Yapabilirsiniz. 2 ile başlayacağız. En küçük asal sayıyla. Bu tarafta böldüğüm sayılar asal sayılar olacak. Büyüyerek gidecek gitti. 2'ye böldük. 420. Sonra 2'ye böleceğiz. 210. Sonra 2'ye böleceğiz. 105. Sonra 3'e bölünür mü diye bakacağız. Rakamları toplamı 3'e bölünüyorsa bakın 5 1 daha 6 3'e bölünür. Demek ki 3 ile devam edebilirim arkadaşlar. 35. Sonra 3'e bölünmüyor. Bakın 8 oldu rakamı toplamı ama 5'e bölünür. Son rakamı 5 veya 0 olanlar 5'e bölünüyor biliyorsunuz. 35'e bölünür 7. 7 de 7'ye bölünür zaten 1. Tamam. Arkadaşlar 3 tane 2 var. Bakın 3 tane. 2 üzeri 3. Çarpı. Bir tane 3 var. Onu yazdık. Bir tane 5 var. Onu da yazdık. Bir tane de 7 var. Bakın bu da asal çarpanlara ayrılmış hali 840 sayısında arkadaşlar. Bu şekilde asal çarpanlarına ayırabilirsiniz. Mesela ben şöyle yapabilirim. Yani bu bir yöntem ya da böyle işte çok istiyorsanız kafanız karışmıyorsa ben çok pratiğim. Rakamlara hakimiyetim, sayılara hakimiyetim iyidir diyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Mesela ben öyle olsam böyle yaparım. 84 çarpı 10 diye ayırırım bunu. Ondan sonra 84 için arkadaşlar mesela yapabilirim ayırmayı. Onu mesela nasıl ayırırım? Onu da kafama göre işte şu şekilde mesela diyelim ki direkt yine bölebilirim. Veya 7'ye bölündüğünü gözüme görebiliyorsam bir 7'ye bölerim mesela diyelim ki. Mesela 7'ye böldüğümde ne kalacak burada arkadaşlar? 12. Şu 12'yi zaten ayırırsınız. 3 çarpı 2'nin karesi 3 çarpı 4'ten değil mi? Ondan sonra şu 2 çarpı 5'tir arkadaşlar. Değil mi? Bu da böyle. Bu da 7 idi zaten. Bakın 7 çarpı 3 çarpı 2'nin karesi çarpı 2 çarpı 5. Şurası ne demiştik üslü sayılarda? Tabanlar eşitse üstler toplanır. 7 çarpı 3 çarpı 2'nin kübü çarpı 5. Yani bu da bir yöntem. Ben daha hızlı bu şey, yani istediğim şekilde daha hızlı ayırabilirsiniz diye bunu da böyle göstermiş olduk. Asal çarpanları ayırmayı mutlaka biliyoruz. Her yerde kullanacağız arkadaşlar. Çoğunlukla asal çarpanları ayırma veya asal sayı veya işte çarpanlar ve katları gibi bir soruyla karşılaşmadan sınavı bitirme ihtimaliniz yok arkadaşlar. Hatta birkaç soruyla karşılaşacaksınız. Bundan emin olun. Ben başta konu dağılımında vermiştim. Bu bölgeden bir kere 2-3 soruyla karşılaşacaksınız garanti. Belki de 4-5. Yani diğer soruların içinde kullanmayla birlikte bu şekilde gelecek. Arkadaşlar bir de sayıların katları var. Çok basit bir şey. Yani çarpanlar çarpanlar. Evet katları da katları. Bakın şimdi. Mesela bir sayısı için mesela zaten her sayı onun katı 1, 2, 3, 3 katı, 4 katı, 5 katı mesela. Mesela 2 sayısı için konuşalım. 2, 2, 4, 6, 8, 10. Mesela 3 için konuşalım. 3, 6, 9, 12, 15'i de yazmış olalım buraya. Ondan sonra 4 için konuşalım. Mesela 4, 8, 12, 16, 20. 5 için 5, 10, 15, 20, 25. Arkadaşlar bakın. Burada şunlara dikkat ediyoruz. Katlar. Bunlar bu sayıların katları. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Soruda bize bazı sayıların ortak katları lazım oluyor. Bakın ortak katları. Tamam mı? Ortak katları lazım oluyor mesela. Katları. Mesela bazı sayıların da ortak bölenleri lazım oluyor. Az önce zaten görmüştük onu. Yukarıya bir daha çıkar anlatırız. Şimdi ortak katlar üzerinden bir konuşalım. Bakın şimdi ortak katlarda şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela dikkat edin. 2 sayı 2 ile 3'ü alalım mesela. Ortak katları neresi mesela bakın. 6 ile 6 ortak. Doğru mu? 3 sayısı için. Bir daha bu kadar yere kadar bir daha ortak bir yer gelmemiş. Ama mesela şunu yazsaydım ben 12 diye. Mesela şunu devam ettirseydim 12 diye bakın şuralarda ortak olacaktı. Değil mi? Ortak kat bunlar da 12'de sonuçta. Ama mesela çoğu soruda biz bazen ya katlarını kullanıyoruz ya da en küçük ortak katını kullanıyoruz. Bakın 6, 6, 12 bunlar bu şekilde gidecek şimdi. 6, 12, 6'nın katları şeklinde gidecek ortak katları mesela. 3 sayı için mesela bakılabilir veya işte 3 ile 4 için bakalım öncelikle. 3 ile 4'ün mesela var mı? Var. 12 ile 12 mesela bakın. Bu ikisinin ortak katı. Görüyor musunuz? En küçük. Bir daha 12 katta bir gelecek bu kat. 12 çünkü en küçükleri 12'nin katlarında hep ortak katları olacak arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek. Biz bu soruları mesela nerede kullanıyoruz artık ortak katları arkadaşlar? Mesela bazen ne oluyor? Diyor ki bize. Mesela diyelim ki Ali, şunu şöyle bir soru olabilir mesela. Ali beşer beşer sayıyor. Diğeri de altışar sayıyor. Veli de altışar sayıyor. İşte ilk hangi sayıyı birlikte söylerler? Yani mesela ilk söyledikleri şöyle. İlk söyledikleri aynı sayı hangisidir? Mesela bakın bu 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 diyecek. Bu da 6, 12, 18, 24, 30 diyecek. Bakın 30, 30. Söyledikleri aynı sayı değil mi? Yani katlara bakılırsa bu şekilde görülebilir katları bulacağız. Bazen de işte diyor ki işte mesela ne diyor bize? Diyor ki belli bir kat buldurmaya çalışıyor. Sonra diyor ki o kat şununla şunun arasındaysa diyor. Bakın işte dikkat edin, şununla şunun arasındaysa işte Ali'nin cevizleri mesela cevizlerle ilgili bir şey soruyor. Diyor ki cevizler diyor 240 ile işte 300 arasındaysa o zaman bulduğunuz ortak katı mesela katlar içinde 240 ile 300 arasındaki katı istiyor sizden aslında. Yani soru tipi işte en küçük ortak katı en küçük ortak kat üzerinden gitmesin diye Adamlar gitmişler böyle bir soru tipine geçmişler. Ne istiyorlar? İşte bu aralıktaysa, işte şundan azsa, bundan fazlaysa gibi gibi en fazla kaçtırla falan oralara getirmeye çalışıyorlar. Sonra soru zormuş gibi geliyor. Aslında o kadar zor bir şey yok burada arkadaşlar. Bu şekilde yani ortak katlar, en küçük ortak kat bu. Peki en küçük ortak katı biz bir soru için nasıl buluyoruz? Yani iki sayı için en küçük ortak katı nasıl buluyoruz? Ya arkadaşlar böyle katları yazacaksınız, yazacaksınız. İlk olan ortakları alacaksınız. Yani doğal olarak en küçük ortak katı, en küçüğünü bulacaksınız. Ya da asal çarpanlarına ayırıp bakacaksınız arkadaşlar. Mesela asal çarpanlarına iki küçük sayı için bakalım bunu. Sonra bir sonraki videoda daha büyük bir şeyle devam ederiz. Bakın şimdi mesela diyelim ki 30 ile 25'in mesela en küçük ortak katına bakacağım arkadaşlar. 30'u asal çarpanlarına ayırıyorum. Tamam. Şöyle ne dedim? 2'ye böleceğim 15, 3'e böleceğim 5, 5'e böleceğim 1. 2 çarpı 3 çarpı 5. 5. 5'in karesi zaten 25. Arkadaşlar ortak katken şöyle yapacağız. Bakın. Bir kere ortak katlarda bütün bundaki 2, bundaki 3, bundaki 5, yani hepsinden bir tane olacak. 2 çarpı 3 çarpı 5 katılırken. Ama sonra üstlere bakıyoruz arkadaşlar. Kimin üstü en büyükse onu yazıyoruz. Bakın burada 2'nin üstü zaten başka yerde yok. 2'nin üstü 1 zaten. 3'ün üstü başka yerde yok. 1 zaten. 5'in üstü burada 2. 2 olanı yazıyoruz. Tamam. 6 kere 25 150 şeklinde ortak katı buluyoruz arkadaşlar. Tamam. Ortak bölen içinde konuşuruz. Ortak katı bu şekilde bulduk. Bir sonraki videoyla devam edelim arkadaşlar.